Budu.
Mustafa.
Budu.
Sen mi öldürdün onu? Sen mi öldürdün bunu? Hı?
Evet.
Aa.
Duda, oda, oda.
Ben de dışarı nasıl atacağım diye düşünüyorum.
Da, da.
Ne yapayım gelip?
Da, da, da.
He, nereye geleyim söyle.
Ada. Da, da.
Ne yaptın böceğe?
Budu.
Ne yaptın böceğe? Ölmüş.
Olsun.
Ne olsun? Ölmüş.
Olsun, olsun.
Ölmüş ama sen öldürdün.
Hı.
Sen öldürdün onu.
O da.
Niye öldürdün?
Du. Budu.
Niye üflüyorsun onu öyle? Ha? Neden öldürdün?
Du, du.
Gel bakalım nasıl öldürmüşsün. Gel bakalım nasıl öldürmüşsün. Bir daha öldürme gel.
O da, o da, o da.
Ay. Ölmüş sinek.
O da.
Ne yaptın hayvana?
Ata.
Ölmüş. Poli çağırayım mı Poli? Ha? Poli çağırayım mı Poli? Poli nerede Poli?
Ata.
Poli nerede Poli?
Budu di. Budu, budu. Di.